Bugün sizlerle birlikte SUMO SİMİLATOR oynuyoruz. Yani kas bacak kilo simülatör oynuyoruz. Evet, kilo simülatör oynuyoruz. Kilo diyemedim. Kilo oynuyoruz. Simülatör falan oynuyoruz işte. Evet. Evet. Hemen bir kilo alalım bakalım. Bir dakika, ben önce kastaymışım. Hemen kasa gidelim tabii ki de. Bu 12 istiyor. 5K yapacağım. Evet arkadaşlar, hemen devam. Evet, hadi bas bakalım. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Hadi bakalım. Güzel para veriyor arkadaşlar. Tamam. Azıcık da bacak çalışalım şimdi. Evet. Buradan şey istiyor. İkinci şey, haritaya geçmemiz için 10K istiyor. Evet. Hemen bacak çalışalım. Ben buradayım. Hop.
Şefim, benim tabağımın ismi saksıda bal kabaklı tiramisu.
Evet. Güzel.
Formda ve lezzette bir tiramisu hazırladım.
Azıcık da yemek yiyeceğim. Bunlar 2 kalmış. Yemek de 2 kalsın dedim arkadaşlar.
Bir lezzet diyebiliriz.
Evet. Yiyelim bakalım. Benim balığım var, petim var bakın. Güzel mi?
Üstünde
Gördüğünüz gibi.
onun tam altında
Böyle yiyoruz arkadaşlar. Evet. Yum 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 yum. Bir de gözden bakalım.
mascarpone kremam var.
Bir dakika.
Cevizli bal kabağı
Om yum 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 yum. Böyle yiyoruz. Güzel bence. Evet, hediyelerimiz açılmış mı? Hayır. Bir şey olmaz. Evet.
Bir glaze sosum var. Zencefilli
Yuhu. 3 kaldık o. Tamam.
En altında
Evet arkadaşlar, ben bakalım bunu dövebilecek miyim? Ben bunu buraya kadar dövebiliyorum.
kedi dili yerine onu kullanmak istedim.
Evet. Bakalım dövebiliyor muyum? Hadi.
En altta da cevizli bal kabağı
Hayır. <laughs> Beni yenemiyor. Ya üf. Ama bırakın, bunu yenebiliyorum, hemen göstereyim size. Hop. Evet, başlayalım.
Gördüğünüz gibi yenebiliyorum. Hemen 3K şuraya 540 yapalım. Yani 5K yapalım demek istedim. Ha, hediyemiz açılmış. Hemen aldım. 5 kazanç. Güzel. Allah. Hadi. Hadi. İkinci seviyeye kadar devam. Uhu. Arkadaşlar kanalımıza abone ve like atmayı unutmayın lütfen. 24 aboneyiz. 30 abone gelirse size Spider çekeceğim. Evet. 30 abone gelirse Spider. Arkadaşlar ben bu aralar çok video atmıyorum. Okulum var, o yüzden ara tatile girince bayağı bir atarım. Siz de izlersiniz zaten, sizin de okulunuz bitiyor. Evet, devam edelim. O altı kalmışız. Hemen şimdi artık bir kas çalışmaya gidelim. Uhu. Ya ya diyor arkadaşlar. Bakın böyle diyor. Ya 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 diyor böyle. Evet. Gördüğünüz gibi. Ya ya ya. Hemen şuradan bir şey. Ses açacağım artık. Öyle daha mı iyi? Çok güzel. Heh, tamam. Evet arkadaşlar. Bir dakika. Hemen geri dönüyorum. Heh, tamam, evet arkadaşlar, devam. Hediye de buraya kaç dakika kalmış? Azıcık kalmış. Evet, 4 dakika kalmış burada. Oo, 6K yapmışım ben de bunu. Evet, hemen bacağa gidiyoruz. Uhu. Bacak. Allah, ekranımın oldu. Evet, bacak. Gidelim bacağa. Oh. Güzel. Bakın böyle yapıyorum. Ya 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 diye yapıyorum arkadaş. Balığım da arkada böyle yapıyor. Benim gibi yapıyor. Ya ya diyor. <laughs> O da. Ya ya diyor. Arkadaşlar az sonra pet çıkaracağım hemen.
Ben başındayım, yanındayım.
Hemen pet çıkaracağım. Oo, bir de gözden bakacağım ben. Çok merak ettim. Aa, gözden bir şey olmuyor ya. Maalesef. Evet. Uhu. Güzel gidiyorum arkadaşlar, değil mi? Evet. Güzel gidiyoruz hala bence. Bunları bir 10K yapayım, hemen geri dönüyorum ben.